Şekliyle kalacak. Sade rengini oluşturacak. Diğer parçaya tekrar gıda boyası ekleyeceğiz ve pembe rengi oluşturacağız.
Sonra beyaz hamurdan birkaç dilimi kenara aldım ve aldığım boşluklara pembe hamur ile birlikte dolduruyorum. Yani bir pembe bir beyaz hamur olacak şekilde iki hamurumuzu da yer değiştirerek devam edeceğiz işlemlerimize. Şimdi pembe hamurumu kaldırıyorum ve beyazın arasındaki boşluğa yerleştiriyorum. Bu aşamada hamurunuz bölünse bile telaşa hiç gerek yok. Parmağınızla düzeltmeniz yeterli. Sonrasında tekrar zaten üzerinden hamurlarımızın şeritlerini tamamladıktan sonra hamurun üzerine bir streç filmi koyup merdane yardımıyla hamurun üzerinden geçiyoruz. Bu aşama en önemli aşamalardan bir tanesi. Çünkü burada merdane ile üzerinden iyi geçmezseniz kalıplayıp kurabiyeyi kaldırmaya çalıştığınızda şeritler ayrılabilir. O yüzden merdane ile lütfen çok iyi geçin hamurların üzerinden. Şimdi kalp şeklindeki kalıbımla birlikte kurabiye hamurumu artık kesiyorum. Gerçekten çok güzel bir kurabiye oluyor. Kıvamı olsun, görüntüsü olsun muhteşem ötesi ve çok özel bir kurabiye, öyle söyleyebilirim. O yüzden sevdiklerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Biraz emek istiyor ama inanın sonucuna kesinlikle değiyor. Şimdi fırınımı 160 derecede ısıtıyorum. Bu arada hazırladığım kurabiyeleri tepsiye spatula yardımıyla alıyorum.
Şöyle yavaşça itekleyerek bırakıyorum. Hafif bozulan yerleri böyle parmağınızla düzeltip fırına verebilirsiniz. 160 derecede 10 dakika pişmesi yeterli oluyor kurabiyelerimiz için. Zaten gördüğünüz gibi çok ince bir hamur yaptık ve artık piştiler. Gördüğünüz gibi pembe yerleri ışıl ışıl ışıldıyor, öyle söyleyebilirim. Ve günlerce bayatlamadan saklayabilirsiniz bu kurabiyeyi. Gerçekten kıyır kıyır bir hamuru oluyor. Şöyle de size son halini göstermek istiyorum. Güzel günlerde yapmanız dileğiyle Sevgililer Günü'nde de düşünebileceğiniz bir kurabiye tarifi olabilir sizin için. Ya da eşinize, arkadaşınıza, dostunuza, herkese yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.